Cümleten selamun aleyküm kardeşlerim. Ben Yunus Emre. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Evet kardeşlerim, bugün diğer serilerimizde olduğu gibi İslamiyet'le ilgili bugün de Mevlana Celaleddin Rumi'den Öğütler ve Hikayeler adı altında ikinci bölümde sizlerle olacağım inşallah. Geçen bölümde Şeytan Adem'e neden secde etmedi onu işlemiştik. Bu bölümde de benliğin şımartılması ve maşallah kan sözünün tefsiri hakkında olacak. Dilerseniz başlayalım. Benliğin şımartılması konumuzun adı. Aynı zamanda da başlığımız. Ten kafese benzer. Girenlerin çıkanların, insanla dostluk edenlerin aldatmasıyla can bedende dikendir. Yani can dediği ruh aslında. Bedene can veren, canlılık veren ruhtur. Burada ondan bahsediyor. Devam edelim. Bu ben senin sırdaşın olayım der. Öbürü hayır, senin akranın, emsalin benim der. Bu der ki varlık aleminde güzellik, fazilet, iyilik ve cömertlik bakımından senin gibi hiçbir kimse yok. Öbürü der ki iki cihanda senindir. Bütün canlarımız senin canına tabidir. O da halkı kendisinin sarhoşu görünce kibirlenir. Elden avuçtan çıkmaya başlar. Şeytan onun gibi binlerce kişiyi ırmağa atmıştır. Biliyorsunuz geçen kıssamızda şeytan kibrinden dolayı cennete kovuldu. Burada ondan bahsediyor. Yani kibirin kötü bir şey olduğundan bahsediyor. Kibir, gururlanmak. Yine devam edelim. Dünyanın lütfetmesi ve yaltaklanması hoş bir lokmadır. Ama az ye, çünkü ateşten bir lokmadır. Ateş gizlidir, zevki meydanda, dumanı sonunda meydana çıkar. Sen bu övüşleri yutar mıyım? Sen ben bu övüşleri yutar mıyım? O açgözlülüğünden övüyor. Ben onu anlarım deme. Seni öven halk içinde aleyhinde bulunursa onun tesiriyle gönlün günlerce yanar. Yani övünmekle ilgili bir bilgi veriyor burada bize. Devam edelim yine. Onun mahrumiyetten senden umduğunu elde edemeyip ziyan ettiğinden dolayı aleyhinde bulunduğu halde o sözler gönlüne dokunur. Onun tesiri altında kalırsın.
Yani överken aleyhinde bulunduğun sözlerin tesiri altında kalacağından söz ediyor. Devam edelim. Övüşten de bir ululuk gelir, dene de bak. Övmenin de günlerce tesiri altında kalırsın. O övüş canın ululanmasına, aldanmasına sebep olur. Diyor ki o övüş canın ululanmasına ve aldanmasına sebep olur diyor. Devam edelim yine. Fakat bu tesir zahiren görünmez. Yani zahirde görünmez diyor. Çünkü övülmek tatlıdır. Kınanmak acı olduğundan derhal kötü görünür. Kınanmak kaynatılmış ilaç ve hap gibidir. İçer yahut yutarsa uzun bir müddet ızdırap ve elem içinde kalırsın. Yani kınanmanın buradan kötü bir şey olduğundan bahsediyor yine. Devam edelim yine. Tatlı yersen onun zevki bir andır. Öbürü kadar sürmez. Görünüş olarak uzun sürdüğü için de tesiri gizlidir. Her şeyi zıttıyla anla. Övüşün tesiri şekerin tesirine benzer. Gizli tesir eder ve bir müddet sonra vücutta deşilmesi icap eden bir çıban gibi çıkar. Bir çıban çıkar diyor. Nefsin çok övülmesi yüzünden firavunlaştı. Yani nefis çok övüldüğü için büyüklendi. Yani benliği yükseldi. İşte Firavun'a benzedi. Firavun ne yapıyordu? İşte ne diyordu? Ben Tanrıyım diyordu. İşte Tanrı benim diyordu. Büyükleniyordu değil mi? Firavun'un şeyi buydu. En büyük kötülüğü. Şirk koşuyordu yani. Ortak koşuyordu. Devam edelim yine. Alçak gönüllü hor, hakir ol, ululuk taslama. Elinden geldikçe kul ol, sultan olma. Top gibi zahmet çekici ol, çevgan olma. Yoksa senin bu letafetin, bu güzelliğin kalmayınca o seninle düşüp kalkanlar senden usanırlar. Evvelce seni aldatıp duranlar o vakit seni görünce şeytan adını takarlar. Seni kapı dibinde görünce hepsi birden mezarından çıkmış hortlak derler. Genç oğlan gibi. Ona önce Allah adını takarlar, bu yaltaklıkla tuzağa düşürmek isterler. Fakat kötülükle adı çıkıp da zaman geçince bu kötülükte sakalı çıkınca artık ona yaklaşmaktan şeytan bile utanır diyor. Şeytan adamın yanına bir kötülük için gelir, senin yanına gelmez. Çünkü sen şeytandan da betersin. Yani insanın eğer benliği şımartılırsa, benliği şımarırsa şeytandan bile, bile beter hale geliyormuş kardeşlerim. Burada ondan bahsediyor. Şeytan sen insan oldukça izini izler, ardından koşar, sana şarabını tattırırdı.
Ey bir işe yaramaz adam! Şeytan huyunda ayak direyip şeytanlaşınca senden şeytandan kaçmaktadır. Eteğine sarılan kimse sen bu hale gelince senden kaçar. Yani benliği şımarılmış, gururlu, kibirli bir kimseden herkes kaçarmış yani. Onunla beraber kimse onun yanında olmak istemezmiş. Evet kardeşim, bu kıssamız böyleydi. Bu hikayemiz. Bir de maşallahla ilgili bir şeyimiz var. Kıssamız var. Onu da okuyalım. MAŞALLAH kan sözünün tefsiri. Diyor ki bunların hepsini söyledik ama Allah inayetleri olmadıkça Allah yolunda hiçiz, hiç. Allah'ın ve Allah erlerinin inayetleri olmazsa melek bile olsa defteri kapkaradır. Ey Allah, ey insanı, ey ihsanı hacetler reva eden! Sana karşı hiçbir kimsenin adını anlamak layık değil. Bu kadarcık irşat kudretini de sen bağışladın. Şimdiye kadar nice ayıplarımızı örttün. Ezelde bağışladığın irfan katresini denizlerine ulaştır. Canımdaki bir katre ilimden ibarettir. Onu ten hevasından, ten toprağından kurtar. Bu topraklar onu örtmeden, bu rüzgarlar onu kurutmadan önce sen halas et. Gerçi rüzgarlar onu kurutsa, mahvetse bile sen onlardan tekrar kurtarmaya ve almaya kadirsin. Devam edelim kardeşlerim. Havaya giden yahut yere dökülen katre senin kudret hazinenden nasıl kaçabilir? Yok olsa yahut yokluğun 100 kat dibine girse bile sen onu çağırınca başını ayak yapıp koşar. Yüz binlerce zıt, zıttını mahveder, sonra senin emrin yine onları varlık alemine getirir. Aman ya Rabbi! Her an yokluk aleminden varlık alemine katar katar yüz binlerce kervan gelip durmakta. Hele her gece bütün ruhlar, bütün akıllar o uçsuz bucaksız derin denizde batar, yok olurlar. Yani kardeşlerim, Allahu Teala bir şeyi dilediği zaman, ol dediği zaman olur. Hani Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Kun feyekün, ol der ve olur. Ona ol demesi o şey o anda oluverir. Yine devam edelim. Yine sabah vakti o Allah'a mensup ruhlar ve akıllar balıklar gibi denizden baş çıkarırlar. Güz mevsiminde o yüz binlerce dallar, yapraklar bozguna uğrayıp ölüm denizine giderler. Değil mi? Görmüyor musunuz? Sonbaharda bütün ağaçların, bütün bitkilerin yaprakları dökülüyor. Yani resmen ölüyorlar. Ama ilkbahar geldiği zaman tekrar canlanıyor. Onları canlandıran kim? Rabbimiz. Bizi yoktan var eden.
Tekrar diriliyor da işte. Bu ağaçların sonbaharda ölüp ilkbaharda dirilmesi gibi biz de mahşerde böyle dirileceğiz. Allah-u Teala Kur'an'da örnek veriyor. Diriliş bu şekilde olacak insanların da. Yine devam edelim. Demiş ki güz mevsiminde o yüz binlerce dallar, yapraklar bozguna uğrayıp ölüm denizine giderler. Kara kuzgun yaslılar gibi siyahlar giyinerek bağlarda yeşilliklerin matemini tutar. Varlık köyünün sahibinden yokluğa yediklerini geri ver diye tekrar ferman çıkar. Ey kara ölüm! Nebattan ilaç olacak otlardan, köklerden, yapraklardan ne yedinse geri ver diye emredilir. Yani ölüme emrediliyormuş. Kardeş bir an için aklını başına al, sende de her an hazan ve bahar var. Gönül bahçesinin yemyeşil, terütaze goncalar, güller, serviler ve yaseminlerle dolu olduğunu gör. Yaprakların çokluğundan dal gizlenmiş, güllerin fazlalığından kır ve köşk görünmüyor. Yani kardeşlerim, düşünün yani ağacın ilmi yok, kudreti yok, işte aklı yok, değil mi? Ona o güzelliği şeyi veren kim? Rabbimiz. Sonsuz kudret sahibi Rabbimiz. Burada ölümden bahsetmiş. Peygamber Efendimizin hatta hadisi var. Hadisinde diyor ki lezzetleri yok eden ölümü çokça anınız diyor yani. Ankebut suresinde de yine Allahü Teala her canlı, her nefis ölümü tadacaktır diyor. Aklı külden gelen bu sözler de o gül bahçesinin o servi ve sümbüllerinin kokusudur. Gülün olmadığı yerden gül kokusu geldiğini, şarap olmayan yerden şarabın kaynayıp coştuğunu hiç gördün mü ki? Koku sana kılavuz ve rehberdir. Seni ta ebedi cennete ve Kevser ırmağına götürür. Kevser ırmağı biliyorsunuz. Kevser suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna e'daynâkel kevser. De ki ey Muhammed, biz sana Kevser'i verdik. Yine surenin devamında öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes diyor. Devam ediyor sure. Sonunda da yanlış değilsem, yanlış hatırlamıyorsam kurusun, o eplerin elleri kurusun herhalde sonu surenin. Kevser Irmağı da bu şekilde. Rabbim inşallah bizleri Kevser Irmağı'ndan içen kullarından eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Yine devam edelim kardeşlerim. Koku göze ilaçtır, nurunu artırır. Yakup'un gözü bir kokudan açıldı. Kötü koku gözü karartır. Yusuf'un kokusu ise göze nur verir. Yusuf değilsen bile Yakup ol, onun gibi istenilene erişmek için ağla. Biliyorsunuz Hazreti Yakup İşte Hz. Yakup'un diğer oğulları Hz. Yusuf kıskançlıklarından dolayı kuyuya atmışlardı. Hz. Yakup da yıllarca oğluna çok üzülmüştü, ağlamıştı. En sonunda gözleri bozdutuyor, kör olmuştu. Daha sonra Hz. Yusuf Aleyhisselam Mısır'a işte sultan olunca, hükümdar olunca ona gömleğini gönderiyor. Gömleğini yüzüne sürünce Hz. Yakup Allah'ın emriyle, dilemesiyle gözleri açılıyor. Sonra kavuşuyorlar biliyorsunuz. Devam edelim yine. Hakim-i Gaznevi'nin şu nasihatini dinle de eski vücudunda bir yenilik bul. Naz için gül gibi bir yüzün yoksa kötü huyun etrafında dönüp dolaşma, nazlanma. Diyor ki naz için gül gibi bir yüzün yoksa kötü huyun etrafında dönüp dolaşma, nazlanma. Çirkin ve sarı bir yüzün nazı da çirkindir. Gözün hem kör hem de hastalıklı oluşu müşküldür. Yusuf'a karşı nazlanma, güzellik iddia etme. Yakupçasına niyaz etmek ve ah eylemekten başka bir şey yapma. Dudu'nun ölümünün manası niyazdı. Sen de niyaz ve yoksullukta kendini ölü yap. İsa'nın nefesi seni diriltsin, kendisi gibi güzel ve mutlu bir hale getirsin. Baharların tesiriyle taş yeşerir mi toprak ol ki renk renk çiçekleri bitiresin. Yıllarca gönüller yırtan, kalplere elem veren taş oldun. Bir tecrübe et. Bir zamanda toprak ol. Evet kardeşlerim, Mevlana Celaleddin Rumi'den öyküler ve kıssalardan sizlerden iki tanesini paylaştım. Tasavvuf olduğu için biraz anlamakta belki güçlük çekebilirsiniz. Ama ben de açıklamaya çalıştım arada. Tasavvuf alimi olduğu için Mevlana. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah faydalı olmuştur sizlere. Daha sonraki sohbetlerimizde, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.